Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama Dilan'ın size yüreğini açması için biraz yardımınız lazım. Siz ona yardım ederseniz belki o zaman yüreğindekileri size açacak gücü bulur. Ona zaman tanıyın. Yürekte olanlar kelimelere dökülmedi diye yok sayıp ikinize de yazık etmeyin.
Artık neden kaçtığını biliyorum. Sen de benim gibi seviyorsun.
Nasılsın Yağmurcuğum?
İyiyim Cevdet abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yani Cevriye ablana bakıyordum.
Cevdet abi.
Ne oldu?
Önce bana bak, senin yardımın gerekiyor.
Acaba nasıl yardımcı olabilirim size?
Ya benim çizmek istediğim bir resim var ama ben çizemiyorum. Birlikte çizsek?
Olur tabii. Seve seve çizelim. Ay. Evet. Neymiş bakalım bu çizmemiz gereken şey?
Bunlar gibi çiçek çizeceğim ama saksısını yapamadım.
Tamam. Tamam. O iş bende Yağmur. Bak şimdi. Buradan böyle başlıyoruz. Tamam mı? Sonra bu şekilde böyle yuvarlak çizer gibi.
Buradan da böyle çizeriz. Vazomuz bitmek üzere. Buradan da birleştirdik mi? Yağmur'um valla saksımız neredeyse tamam. E şimdi çiçekler de kolay iş. Sen yaparsın. Tamam. Ben bir Cevriye ablaya bakayım geleceğim. Sen devam et.
Olmaz.
Niye? Ne oldu ki?
Çünkü saksıyı boyaman gerekiyor. Onu sen yaptın, senin saksın.
İyi hadi tamam bakalım.
Baran, ben seninleyken çok mutluyum. Hatta bazı gecelerde mutluluktan uyuyamıyorum. Sabaha kadar seni izliyorum. Nefesini dinliyorum. Bana hayat veren o nefesini. Yani ben de ayrılmak istemiyorum. Her yeni güne seninle uyanmak istiyorum. Sadece gözlerine bakarak. Bak oldu işte. Şimdi git aynalarını aşağıda söyle. Sen geldin.
Evet. Şaşırdın sanki.
Yok, ben
Geçebilir miyim?
Tabii tabii.
E o zaman? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Yanakların biraz kızardı sanki. Nabzın da fena atıyor. Doktora gitmek ister misin?
Yok bir şeyim, ben gayet iyiyim.
Ne oldu kızım? Hayırdır inşallah.
Yok bir şey Kader abla. Bir bardak su verir misin?
Bir şey olmuş sana. Ama sen bana demiyorsun. Olmuş olmuş. Bu halin hayır değil senin.
Ben biraz yürüyüş yapayım. Hava alayım biraz.
Hayırdır? Yüzünde güller açıyor. İyi bir havadis mi var?
Yok babaanne, bir şey yok.
Ne yaptın peki? Boşanma için yeni bir gün aldın mı?
Şimdi biraz işim var, sonra konuşuruz.
Aman oğlum. Sakın ihmal etme. Gecikmesin daha fazla. Ayağında pranga o kız senin. Kurtul tez elden.
Delirdin mi sen, ne yapıyorsun? Yeter bu kadar. Bana olan hislerini bildiğimi söyleyeyim de artık biraz rahat nefes alsın. Ben de seni arayacaktım.
Bu kadar mı acelen vardı? Hemen koşa koşa gidip boşanma için yeni gün almışsın. Tabii haklısın. Fazla engel oldum ben Baran Bey'in hayatına. Benden kurtulsun ki bir an önce hayatına baksın. Kurtulsun artık bu yükten. Değil mi?
Seni tanıdığım günden bu yana her şey değişti. Beni korumak için attığın her adımda kalbini gördüm. Herkesten sakladıklarını gördüm. Zamanla uzaklık yakınlığa, düşmanlık sevgiye dönüştü.
Ben de kalan ömrüm seninle geçsin. Hayatım seninle tamamlansın istiyorum.
Her yeni güne seninle başlamak istiyorum. O günün bütün güzelliklerini seninle paylaşmak istiyorum. Ayrılmak istemiyorum.
Yüzüğün nerede?
Niye bu kadar öfkelisin?
Aydınlık gülümsemenle sen güzelleştirdin hayatımı. Sen anlam kattın bana. Bu kolyeyi görünce senin ışıltın, zarafetin geldi aklıma. Bu kolye daima seninle olsun istedim. Nasıl olur bu? Nasıl?
Ne oldu acaba? Ben gidip bir bakayım.
Karı koca arasına girilmez. Karabeylere gelin olmak kolay değil. Burası gül bahçesi de değil. Elbet kanayacak elleri.
Ben yine de gidip bir bakayım.
Kader.
Gösteri başlıyor. Bakalım bu kez kurtulabilecek misin?
Baran Bey bir şey mi oldu?
Nerede o? Çabuk onu buraya getir, çabuk!
Kim? Kim? Dilan mı?
Bunu bana yapmış olamazsın.
Baran Bey seni çağırıyor kızım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kaldır boynunu. Kaldır. Nerede o?
Ne nerede?
Kolye nerede?
Kolye mi?
Bu notta yazanlar ne? İyi saklayamamışsın.
Neyi? Sen. Benim. Metin Hoca'yla.
Bu adamla aranızda ne var? İlişkiniz mi var? Konuş! Sen benim soyadımı almışken bu çatı altında bir ilişki mi yaşıyorsun? Üstelik benim evimde. Notlarla haberleşerek.
Okuduklarım doğru mu? Anlat! Günaydın.
Günaydın sevgilim.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum. Saat kaç oldu acaba?
8:30.
Tolga Bey gelecekti Baran. Benim hazırlanmam lazım. Gecikmeyeyim şimdi.
Gören ne diyecek ki sanki kendisi işe giriyor ha.
Evet. Sence hangisi? Bu. Bu. Bir de bunlar.
Bu çok güzel bunu. Bunu giy bence.
Ben bunu hamileyken giyiyordum. Unutmuşum, bunu da arasına koymuşum.
O çok güzel ama onu giy.
Baran bu daha güzel. Ben bunu giyeceğim.
Bunu giyeyim. O olmaz bana şimdi zaten. Bu güzel olur. O zaman ben gideyim, hazırlanayım şimdi. Sonra geleyim.
Bir daha düşün.
Konuştuk biraz.
Çok iyi bir fikir değil mi Baran?
Biraz öyle görünüyor.
O zaman birazdan da mekanlara bakmaya geçeriz.
Hiç geçmeyelim. Biz sizin projenizi anladık. İnceleyeceğiz. Tek tek konuşmaya da gerek yok. Biz sizi daha fazla yormayalım. Teşekkür ederim.
Tabii.
Değil mi Dilancığım?
Evet, evet teşekkür ederiz.
Ben size bunları bırakayım. Göz atarsınız.
Sizi arayacağız. İyi günler.
Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkürümü ettim. Dilancığım.
İyi günler. Çıkışı biliyorum, zahmet etmeyin lütfen.
Benim çalışma odasında işim vardı.
Sana bir soru sordum Baran Karabey. Çok kaba davrandın Tolga Bey'e.
Hulusi.
Bu da kabalık da. Neyse konumuz bu değil şu an.
Adamın adını söylemek suç mu?
Tolga'yı tercih ettiğini söyledi. Ama bak dediğim gibi konumuz bu değil. Ne öyle yaptın Baran?
Gözüm tutmadı o adamı.
Öyle mi? Nesini beğenmediğini sorabilir miyim?
Sen nesini beğendin bu kadar?
Eğitimini, kariyerini, işe bakışını, profesyonelliğini daha sayayım mı?
Gerek yok. Bütün bunlara rağmen o adamla çalışmamamız gerektiğine karar verdim.
Karar verdin ve bitti gitti öyle mi? Hiçbir gerekçe sunmuyorsun. Peki bu karara nasıl vardın? Onu anlat mesela.
Bir kere yaşı çok genç. Tecrübesiz. Tamam ağzı laf yapıyor o kadar. Ama donanımı eksik. Bu sorumluluğu kaldıramaz. Ayrıca nasıl yemek yediğini görmedi mi iğrenç?
Nasıl yemek yiyormuş?
Ağzını şapırdatıyor.
Ağzını şapırdatıyor. Senin derdini anlamadığımı mı zannediyorsun?
Neymiş benim derdim Dilan Hanım? Hı?
Kıskanıyorsun. O yüzden istemiyorsun. Yalan mı?